Norsiyem'den herkese merhabalar. Bugün Twitter üzerinden gerçekleştirdiğimiz anketin sonucu olarak Kozal'ın teknik görünümüne bakış yapacağız. Ama hemen öncesinde birazcık BIST 100'den bahsetmek gerekirse yeni tarihi zirvelerin test edildiği günlerdeyiz. Bugün 1710 seviyesini test ettik. Oradan bir miktar satışlarla beraber 1700 seviyesine geri çekildik. Peki rally devam edecek mi? Özellikle Garanti'den sabah gelen açıklamayla beraber BBVA'nın 12.20'den pay alımına gönüllü olduğu haberiyle beraber çok yüksek bir alış hacmini izledik. Birçok hisse %3'ün üzerinde prim yaptığını gözlemliyoruz. Rally devam eder mi? Aslına bakarsak uzun zamandır konuşulan dolar bazlı çok ucuz kaldık söylemlerini bir miktar test etme açısından şöyle bir grafik karşımıza çıkıyor. Dolar bazlı baktığımızda bugün 200 günlük üstsel hareketli ortalamayı dolar bazlı biçimde geçmiş olduk. Bu seviyenin üzerinde gün kapanışları oldukça önemli oluyor. Yani 168 doların üzerinde gün kapanışlarıyla beraber hareket güç kazanabilir ve önümüzdeki en önemli direnç noktası da 172-173 dolar seviyelerinde, sonrasında da 178 dolar seviyelerinde bulunuyor. Buralara kadar bir hareket yaşanır mı? Yani dolar bazlı baktığımızda bu artışlarla beraber 1800-1850 seviyelerini test etmemiz gerekiyor. Şu anki görünümde eğer dolar rallisi devam ederse. TL cinsinden baktığımızda da aslında şuralar görmüş olduğumuz gibi buralardan bir satış, yani 1710'lardan bir satış yaşandığını görüyoruz. Dolar bazlı grafikte dediğim gibi 1750 sonrasında da 1800 seviyeleri yeni hedefler olabilir rally devam ederse. Önemli destek noktaları da aslında şuradaki boşluk, yani 1670 sonrasında da 1640 seviyeleri oldukça önemli destekler olabilir deyip hemen Kozal'ın teknik görünümüne geçelim. Kozal'da da aslında oldukça pozitif bir görünüm hakim. Şuralarda bir düşen hareket vardı. Şurada görmüş olduğunuz gibi tarihi zirvelerinden bir düşen hareket vardı. Alt bandı da 99-100 TL seviyelerinde bulunuyordu. Bu seviyelerin bir miktar altına gelindi. Yani 92-93 liraları test etti fakat buralardan sert alımlar göründü. Ve buradan başlayan hareketle beraber 21 günlük üstü hareketli ortalamanın üzerine çıkıldı ve pozitif görünüm korundu. Yani burayı piyasa destek olarak kabul edip yükselişine devam etti. Şurada bir boşluk gördük. Yani bir kopuş boşluğu mu acaba diye değerlendirirken daha sonrasında 200 günlük üstü hareketli ortalamadan bir miktar tepki satışı yaşandığını gördük. Fakat mavi çizgi, yani 21-22 günlük üstü hareketli ortalama hala oldukça önemli bir destek olmaya devam etti ve piyasa buralardan şurada görmüş olduğumuz bir boşlukta kurtuldu ve hareketine ivme kazanarak devam ettiğini gördük. Şu anda 120 TL seviyelerinde bulunuyoruz. 120 TL'nin önümüzde 122 TL'de, yani şuralarda daha önce bir yine gap'li geçilen bir bölge var. O yüzden oldukça kritik bir bölge. 122 TL önemli bir direnç seviyesi. Sonrasında da yine 126-127 TL seviyesi oldukça önemli direnç bölgesi. Daha yukarıda ise aslında 131-132 TL'ler direnç bölgeleri olarak öne çıkıyor ki daha önce de piyasanın aslında zorlandığı bölgeler olarak karşımıza çıkıyor. Şurada görmüş olduğumuz gibi 122 TL ve sonrasında da 126 TL hep piyasanın buralarda tepki verdiği, kar satışlarının yaşandığı bölgeler olarak öne çıkıyor. O yüzden buralarda bir miktar zorlanma yaşanabilir. Destek olarak ise 116-117 TL bandı. Yani burada şu an işaretlediğim bölgede bulunan bugünkü gap'li açılışla beraber önemli bir destek noktası olmuş oldu. Sonrasında ise 5 günlük üstü hareketli ortalamanın bulunduğu 114 TL seviyeleri oldukça kritik destek seviyeleri olarak öne çıkıyor. Çünkü neredeyse 2 haftadır 5 günlük üstü hareketli ortalamasını, yani şu yeşil çizgiyi önemli bir destek noktası kabul ederek yükselişine devam ettirdiğini gördük. Yükselişine devam ettiğini gördük. O yüzden oldukça kritik bir bölge olacaktır 114 TL seviyeleri. Daha aşağıda ise daha sert geri çekilmelerde ki aslına bakarsak altın fiyatlarındaki artışlarla beraber piyasa beklentileri Kozal'ın bilançosunun en azından son çeyrekte oldukça olumlu olabileceği yönünde evrilmiş oldu. Hem gram altın tarafında hem de ons altındaki oldukça önemli yükseliş neredeyse geçtiğimiz hafta 50 dolardan fazla yükselmiş oldu. Bundan dolayı Kozal'daki beklentiler öne çıkıyor. Teknik olarak da görünüm oldukça pozitif ve aslına bakarsak şurada görmüş olduğumuz büyük alçalan üçgen hareketinin hedefi neredeyse 154 TL, yani eski tarihi zirvelerde bulunuyor. Bu seviyelere gidip gidilemeyeceği aslında test edilecek. Burada endeksin aslında gittiği ve nerelerden tepki göreceği de oldukça önemli olacaktır. Şu anki görünümde görünüm oldukça pozitif ve yükseliş hareketinin bir süre daha devam etmesi beklenebilir diyebiliriz. Geri çekilmelerde ise buralarda destek seviyelerinde stop olmak, yani buraları bir stop seviyesi belirleyerek trade'den ayrılmak oldukça önemli olabilir. Çünkü satışlarda sert bir satış dalgası yaşanma ihtimali yükseldikçe arttığını söyleyebiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar, iyi günler.